Evet arkadaşlar, 3. kur 1. soruyla devam edelim. Bir köprüden bir günde geçen araç sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bak mesela bir günde kamyondan 60.000, otomobil 60.000 geçmiş, kamyon 40.000 geçmiş, otobüs ise 50.000 geçmiş. Bana bunu daire grafiğinde göstermemi istiyor aslında. Şimdi 50, 60, 40 hepsi kaça bölünüyor? 10'a. 10'a bölersem 6K olsun. 10'a bölersem 5K olsun. 10'a bölersem 4K olsun. Şimdi biz açıyla paylaştıracağız ya. Toplamlarını 360 eşitle. 15K eşittir 360 ise her tarafı 15'e bölersem ne gelecektir? Bak 24. K 24 ise 5 çarpı 24'ten 120. 4 çarpı 24'ten 96. 6 çarpı 24'ten ne gelecektir? 144. Yani otomobilin merkez açısı 144 gelir. Zaten bir tek Adana seçeneğinde geliyor. Devam edelim arkadaşlar. Toprak bir AVM'ye saat 10, 12, 15 ve 18 saatlerinde gelen müşteri sayılarını gösteren çizgi grafiğini bir kağıda çiziyor. Ancak kağıt yanlışlıkla yırtılıyor ve kağıdın aşağıdaki parçası kalıyor. Toprak AVM'ye saat 15'te gelen müşteri sayısının saat 16'da gelen müşteri sayısının yarısı olduğunu ve şöyle diyelim, gelen müşteri sayısı 2x ise burası x olacak arkadaşlar. Ve bu 4 saatte AVM'ye gelen müşteri sayısı ortalamasının ise toplam 4 saatte arkadaşlar. Saat 15'te AVM'ye gelen müşteri sayısından 100 fazla olduğunu hatırlıyor. Yani şöyle, bu 4 saatte gelen toplam müşteri sayısının ortalamasını nasıl bulurum? Toplayıp 4'e bölmem lazım. Toplayalım. Saat 10'da 200 kişi, 12'de 600 kişi, 15'te x kişi, 18'de 2x kişi bölü 4 ortalaması. Saat 15'te AVM'ye gelen müşteri sayısından 10, yani x'ten 100 fazlaymış. Şurası ne oldu bak? 800 artı 3x bölü 4 eşittir x artı 100. İçler dışlar çarpımı yaparsam bu denklemi çözmek için 800 artı 3x eşittir 4x artı 400 yaptı. 3x'i bu tarafa 400'ü buraya atarsam 400 eşittir x geldi. Yani şurası 400, burası 800 oldu. Saat 18'de kaç müşteri gelmiştir diyor. Cevap 800. Devam edelim. Soru 3. Fındık, fıstık, leblebi ve cevizden oluşan 720 gramlık karışık çerez tabağındaki kuru yemişlerin kütlece dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte verilmiştir.
Bu tabaktaki leblebi miktarı fındık miktarından 200 gram fazla. O zaman fındık miktarı A kadarsa bu A artı 200 kadar. Ceviz miktarı ise leblebi miktarından 40 gram eksiktir. Ceviz leblebiden 40 eksikse A artı 200'den 40 çıkarırsam A artı 160'tır diyeceğiz. Buna göre karışık ceviz tabağındaki fındık miktarı kaç gramdır demiş. Bak tamamı 720 gram değil mi? 90 dereceye gelen kısım 360'ın 4'te 1'dir 90. Demek ki 720'nin de 4'te 1'i fıstık. Ne gelir buradan? 180. 180 gramı fıstıksa geriye kalanların hepsi 720'den ben 180'e çıkarırsam ne gelecektir? 640. Bu 640 fındık artı ceviz artı leblebi. Değil mi? Burası 3A artı 360 eşittir 640 yaptı. 3A eşittir, bunu buraya gönderdim. 640 eksi 360 yapar. Bu da ne gelir arkadaşlar? Burada arkadaşlar şurada hata yaptım. 640 değil 540 olacak. Şu kısım 540'tır. Hemen düzeltelim şurayı. 3A artı 360 eşittir 540 yaptı. At bunu bu tarafa. 3A eşittir 540'tan 360 çıkarırsam 180. Her tarafı 3'e bölersem A ne geliyor bak buradan? 60. Bana fındık miktarını istiyor. Fındık hangisiydi? A, yani 60'tır cevap. Devam edelim arkadaşlar. Soru 4. Pastacı Rıfat un, yağ ve şeker kullanarak kurabiye yapacaktır. Her bir kurabiye için toplam 60 gram malzeme kullanmaktadır. Rıfat Usta'nın elindeki toplam malzemelerin kütlece dağılımı birinci grafikte, kurabiye yapımında kullanılan malzemelerin kütlece dağılımı ise ikinci grafikte verilmiştir. Dikkat et. Her bir kurabiye için toplam 60 gram malzeme kullanıyorsun. Yani şurası bir kurabiye için kullanılan 60 gramlık karışımın tamamı. Sen buradaki un, yağ, şekeri bulabilirsin. Hatta bulalım. Şurası 180 derecedir. 60 dereceye A dersem 120 dereceye 2A, 180 dereceye 3A diyeceğim. Toplam 6A 60 gramsa 6'ya böldüm A 10 gelir. Yani 10 gram şeker, 20 gram yağ, 30 gram un kullandın bir kurabiye için. Devam edelim. Rıfat Usta elindeki malzemelerden herhangi biri bitene kadar kurabiye yapmış ve son durumda kullanmadığı toplam 400 gram şeker kalmıştır.
Buna göre Rıfat Usta kaç tane kurabiye yapmıştır diyor bize. Şimdi toplam malzemenin kütlece dağılımına bakalım. 90, 120 daha 210. Buraya kaç kaldı bak? 150. Hepsi 30'a bölünüyor. Demek ki elimde 3x kadar şeker, 30'a böldüm 4x kadar yağ, 30'a böldüm 5x kadar da ne var? Un var. Şimdi sen kurabiye yaparken bir kurabiye için işte 10 gram şeker harcıyordun. Bir kurabiye için 20 gram yağ harcıyordun. Bir kurabiye için 30 gram ne harcıyordun arkadaşlar? Un. Şimdi hangisinin önce bittiğine nasıl karar vereceğim? Şunun bitmediğini biliyorum. Yani 400 gram şeker kalıyorsa demek ki başlangıçta şeker bitmiyor. Ya yağ bitecek ya da un bitecek. Şimdi yağın bittiğini varsaysak atıyorum T tane kurabiye yapalım. Tamam mı? T tane kurabiyede atıyorum 10T kadar şeker kullanırsın. 20T kadar yağ kullanırsın. 30T kadar da ne kullanırsın? Un kullanırsın. Şimdi şekerin bitmediğini biliyorum. Unutma, ya yağ bitecek ya da un bitecek. Atıyorum yağ bitse ne gelecektir buradan? İşte elimdeki yağ miktarı kullandığım eşit olacaktır. X ne geliyor buradan bak? 5'te. Yağ bitti dedim ya, sağlamış oldu. Neden diye sorarsan X gördüğün yere 5T yaparsan ne yazıyor bak burası? 25T. Daha 30T idi burası. Yani yetmedi. Yani şöyle düşün, sen X'e 5T verdiğin zaman 25T unun var. Ama 30T kadar kullanıyorsun. Hani yetmiyor. Demek ki arkadaşlar bir tane yağ değilmiş, unmuş. O zaman sen toplam un miktarını kullandığın un miktarını eşitlersen X eşittir ne geliyor bak buradan? 6T. Bak X 6T verdiğin zaman 24T kadar yağın var. 20T'sini kullanıyorsun. Yağın da artmış oluyor. Tamam, bitenin un olduğunda hemfikiriz. Şimdi x eşittir 6T ise arkadaşlar x gördüğüm yere 6T yazarsam şurası ne yapıyor? Bak 18T. Demek ki 18T kadar şeker vardı. 10T'sini bitirdim, kullandım. Geriye 8T kaldı. Bunun ne olduğunu söylüyor bak sana. 400. Her tarafı 8'e bölersem T ne geldi bak buradan? 50. T 50 ise kaç tane biz kurabiye kullanmıştık? T kadardık. Yani 50. Soru 5. Bir evin tamamı mavi, sarı, kırmızı ve beyaz renkli boyalar kullanarak boyanıyormuş. Aşağıda bu boyama yapılırken kullanılan boyaların miktarları ile ilgili bazı bilgilerin sütun grafiğinde, kullanılan boya miktarlarının renklere göre dağılımı ise daire grafiğinde vermiş. Buna göre kullanılan sarı renkli mavi boya miktarı, sarı boya miktarı maviden ne kadar fazladır diye soruyor. Bir kere bak. Bak tam yarısı değil mi? Demek ki yarı yarıya kullanmış. Yani toplam karışımın yarısı kesinlikle sarı gelecek değil mi? Peki beyaza 90 derece geliyorsa Bu 360'ın 4'te 1 olduğu için demek ki bütün karışımın içindeki boyanın da 4'te 1'i beyaz. Beyazdan ne kadar kullanmıştın? 18. 18'i sen 4 ile çarparsan bütün boya miktarını bulursun. 72. Bütün boya miktarı buysa yarısının sarı olduğunu biliyorsam demek ki sarı miktarı ne kadar gelecek arkadaşlar? 72'nin yarısı 36. Maviye ne kaldı? 18, 6 daha 24. 36 olması için burada kaç kalıyor? Bak 12. Sarı boya miktarı 36, mavi boya miktarı 12. Aradaki farkı istiyor. Cevap 24'tür. Devam edelim arkadaşlar. Bir otomobil fabrikasında üretilen Kartal, Şimşek ve Fişek marka otomobillerin markalara göre sayıcı dağılımı bu ve bu fabrikada satılan Kartal, Şimşek ve Fişek marka otomobillerin markalara göre sayıca dağılımı aşağıda verilmiştir. Bak bu üretilen, bu da satılan. Bu fabrikada üretilen Şimşek otomobil sayısı Kartal otomobil sayısından 60 fazla. Şimdi şöyle yapabilirsin istersen. Hani biri 45 derece, biri 75 derece ya. Şuradaki açıyı bulalım bir kere. 45 ile 75 toplarsam 120. Buraya 240 kaldı. Açıyla paylaştırırsam hepsi 15'e bölünüyor. 15'e bölsem 3A, 15'e bölsem 5A, 15'e böldüm arkadaşlar. 16A. Şimdi demişti ki bana burada üretilen şimşek otomobil sayısı Kartal'dan 60 fazlaysa, yani 5A eksi 3A eşittir 60 ise buradan 2A 60 ise A ne geliyor bak buradan 30. Üretilenleri buldum. Çarp 30 ile 300. Çarp 30 ile pardon şurası 150. Çarp 30'da 90. Çarp 30 arkadaşlar 480. Neyse. Satılan fişek otomobil sayısı yani şu, pardon, hatta şurası 180. Hatta bunu da açıyla orantılı verelim. B dersem burası 2B, burası 3B yaptı. Bak açıyla orantıladım. Satılan fişek otomobil sayısı 3B. Şimşek otomobil sayısı arkadaşlar 2B kadar. Aradaki fark kaçmış? 60. B'nin de buradan 60 olduğuna karar verdim. B 60 ise 60 tane Kartal, 120 tane Şimşek, 180 tane de fişek otomobili satıldı. Neyse bu fabrikada satılmadan kalan Kartal otomobil istiyor. Kartal'dan 90 tane üretilmişti. Kartal'ın 60 tanesi satıldı. Geriye 30 kaldı bak. Soru 7. <clears throat> Aşağıdaki tabloda meyve sularının birer adedinin satış fiyatları verilmiştir. Restoran işletmecisi Talha Bey meyve sularını alarak 2700 TL ödeme yapıyor. Talha Bey'in yaptığı ödemenin meyve suyu çeşidine göre dağılımı daire grafiğinde gösterilmiştir. Önce şu ödenen paranın açısını bulalım beyim. 240 yaptım. 120. Hepsi 10'a bölünüyor. 10K deriz. 14K kadar buna deriz. 10'a bölersek 12K yaptı. Toplarsan ne yaptı bak? 26. 36K ödenen toplam para neye eşitmiş olacakmış arkadaşlar? 2700'e. K ne gelir buradan? 2700 bölü 36. Hatta sadeleştirelim bunun ikisini de. 9'a böldüm arkadaşlar. 30. 300 pardon. 9'a böldüm. 4 geldi. 75 geldi. K 75 ise 12 çarpı 75 TL'yi buna, 10 çarpı 75 TL'yi buna, 14 çarpı 75 TL'yi de buna ödüyor. Şimdi ben en fazla meyve suyu satmak istiyorum ya. Şöyle düşündüm. Fiyatı en fazla neyden kazanmışım? 14 çarpı 75'ten kazanmışım. Fiyatı en düşük kim? Vişne suyu mu? Ben buradan kazanayım diyeyim. Hani daha fazla satmak istiyorsam. Yani atıyorum bundan A tane satayım. 15 çarpı A'yı 14 çarpı 75'e eşitleyeyim ki hani 15 küçük bir sayı ya, satacağım meyve suyu büyütmüş oldum bak. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 5 gelir. 14 çarpı 5'ten demek ki 70 tane vişne suyu sattım. Sonra mesela 10, 12 çarpı 75, 10 çarpı 75 var. Fiyatı en düşük olan kim var bak burada? 20 var. Atıyorum bundan B tane satayım. 20 çarpı B 12 çarpı 75'e eşit olsun. 5'e böleyim 4, 5'e böleyim 15, 4'e böleyim 4'e böleyim 3. 3 çarpı 15'ten 45 tane de kayısı suyu yapsın. Gerisi artık 10 çarpı 75 TL'de atıyorum şeftaliden C tane satayım. 25 çarpı C eşit olsun. Sadeleştireyim 3. C'de ne geliyor bak buradan? 30. Toplarsan ne yaptı bak? Şu ikisi 115, 30 daha 145'tir cevap. Soru 8. ABC ilçelerinden oluşan bir kentin yüz ölçümünün ilçelere göre dağılımı birinci grafikte. Kentin nüfusunun ilçelere göre dağılımının ikinci grafikte. Bak. Bu yüz ölçümü, bu nüfus arkadaşlar. Dikkat edin. Her ilçede kilometre kareye düşen insan sayısı ise bu. Şöyle yapalım. Kentin tamamına 30, 360 ya. Atıyorum 6x büyüklükte olsun. 60 dereceyi gören yer 1x'tir o zaman. Yani A ilçesinin yüz ölçümü x kadar olsun. Şimdi şurası da 120. O zaman hani nüfusu da göre de şöyle parçalayayım. A kişi buradan, A kişi buradan, A kişi buradan olsun. Tamam mı? Şimdi şöyle düşün. <clears throat> A'dan yürüyorum çünkü A'nın her şeyi belli olduğu için A'dan yürüyorum. A'nın yüz ölçümü x. A'daki kişi sayısı A kişisi. O zaman kişi sayısını ben yüz ölçümüne bölersem neyi bulurum? Kilometre kareye düşen insan sayısını bulurum. Neye eşitmiş bak? 9'a.
Şimdi B'den yürüyelim. <clears throat> Şu B'nin açısını bilmiyorum. Atıyorum B'nin açısının kaç x'e düştüğünü bilmiyorum. Ama B'nin neyini biliyorum ben? Nüfusunu biliyorum. O zaman B'deki toplam nüfus sayısının B'deki yüz ölçümüne soru işareti koyayım. Neye eşit olacakmış arkadaşlar? 18'e. Şimdi bunun 18 olması için hani A bölü X 9 ya. Bunun 18 olması için bence buranın X bölü 2 olması lazım. Ki neden? Çünkü A bölü X olunca yani yüz ölçümü daha büyük olunca 9 geliyorsa yüz ölçümünü yarıya düşüreyim ki 2 katına çıksın insan, kilometre kare düşen insan sayısı. O zaman buradaki açı x bölü 2 olması için açının 30 derece olması lazım. Şurası x bölü 2 oldu. <clears throat> Baktığın zaman şurası 90 ise buraya 270 kaldı. Değil mi? O zaman biz bu C ilçesinin yüz ölçümünü bulalım. Nasıl buluruz? Hani 360 dereceye sen 6x dedin ya tamamına. 270 dereceye kaç x düşer? Ya da öyle yapma. Şunu yapabilirsin. Şu x a'ya da x bölü 2'de b'yi toplarsan x artı x bölü 2 ne yapar? 2x 3x bölü 2. Sen 6x'ten 3x bölü 2'yi çıkarırsan 6 kere 2 12, 3 çıkardım. 9x bölü 2 de neye düşüyor? Bak C'ye. Şimdi ben peki C'deki kişi sayısı A'ydı. C'deki nüfus hani yüz ölçümüne böldüm. Neyi bulmalıyım? X'ler karışacak gibi ama şuradaki x'i bulursun aslında. Keşke başta x demeseydik. Neyse dedik artık. Bunu ters çevirip çarparsam 2a bölü 9x oldu. Sen zaten a bölü x'in ne olduğunu bulmuştun. 9 olduğunu bulmuştun. 9'lar giderse cevap ne geliyor? Bak buradan 2. Çok güzel soruymuş arkadaşlar. Soru 9. Aşağıda boş şişe toplama kampanyası için şişe toplayan 4 farklı şubedeki öğrenci sayıları dairesel grafikte. Bu sınıflara bir ay boyunca toplanan boş şişe sayıları sütun grafiğinde. Bak şimdi. Bu bir ay boyunca toplanan şişe sayısı. Bu da toplayan öğrenci sayıları. Değil mi? Buna göre hangi şubede kişi başına toplanan boş şişe miktarı en fazladır demiş. Şöyle yapalım. Açıları bulalım önce bir. Şurası 200 yapar. 290, şuraya 70 kaldı. Hepsi kaça bölünüyor arkadaşlar? 10'a. Atıyorum 7x öğrenci buradan, 9x öğrenci buradan, 8x öğrenci buradan, 12x öğrenci buradan. Peki atıyorum A sınıfından yürüyelim. A sınıfında kaç bin şişe toplandı? 4000 şişe toplandı. O zaman buradaki toplam toplanan şişesi 4000'di. Hani 1000'i yazmazsak hani 4 bölü A'daki öğrenci sayısı 12x'ti. Toplanan boş şişe sayısını öğrenci sayısına bölersem kişi başına toplanan boş şişe sayısını bulabilirim. 4 bölü 12x. Hatta ne geliyor buradan? 1 bölü 3x. Bu A şubesi için.
B için hesaplayayım arkadaşlar. Toplamda 3000 kişi toplanıyordu. B'deki nüfus 9x'ti. 1 bölü 3x yaptı yine. C'yi hesaplayalım. Toplam 1000 tane toplanmış. C'deki öğrenci sayısı 8x. D'yi arkadaşlar hesaplayalım. Toplam 5000 kişi toplandı. C'deki kişi sayısı ne kadardı arkadaşlar? Pardon, D'deki kişi sayısı ne kadardı arkadaşlar? 7x. Şimdi x'leri saymazsan 1 bölü 3 mü daha büyük? 1 bölü 8 mi daha büyük? Baktığın zaman 5 bölü 7 mi daha büyük diye sorsam size ne söylersiniz? Tabii ki 5 bölü 7, yani cevap Denizli'dir ama sebebini söyleyeyim size. Mantıken düşünün. Hani payları eşitleyebilirsin. Buna 5'e çarparsam 5 bölü 15'te. 5'e çarparsam 5 bölü 40'te. Payları eşit olduğu için paydası küçük olan daha büyüktür deyip cevap Denizli'dir diyebilirsiniz.